Selamün aleyküm arkadaşlar. Kızımın şöyle kolileri arabadaydı. Şimdi onlar yerleşecek arkadaşlar. Bak şu saklama kapları var ya. Onların hepsini yukarı dolaba yerleştirdim şöyle. Saklama kapları bir sürü bir sürü oraya koydum onları. O üç koliyi şeye koyacağım, arka odaya. Sonra şöyle çuvallar, poşetler var. Onlar da elbise. Onlar da yukarıya konulacak. Hepsi bu arkadaşlar. Yalnız ben bunları nasıl yerleştireceğim bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi ne yapacağız şimdi? Onların hepsi bardakmış. Ben bunları çamaşır makinesinin orada bir boşluk var. Oraya koyup geleceğim bir dakika. Önce bardak yeri buraları koyayım. Miray. Aşkım orada kolye getirebilir misin? Gerçi bir çamaşır mı yıkamıyor? Tersini almıştım.
Ne getireyim?
Lazım bardaklar.
Getireyim mi? Getireyim mi? Getireyim mi? Ha? Getireyim mi? Getireyim mi?
Bardak kaç tane? Bir bardak var, bir koli var. Ah. Kız ben bunu getireceğim. Koy oraya sen onu. Bunlar var ki tabak herhalde bu. Evet, bu tabak. Bunu alta koyacağım Miray. Tamam, geç sen bu tarafa. Burada tabaklar, şeyler var. Koyacağım ben.
Çamaşır makinesi biraz zor açılıyor. Ana dolabın üstüne ne zaman koydum Miray? Ablamın eşyalarını nereye koyacağım ben? Miray koymuş dolabın üstünde doldurmuş. Şu şortu.
Anne oraya koy dedi.
He?
Oraya koy dedi.
Bunları falan yazlık bunlar ya. Şunları al aşağıda dursun.
Onları giyecek daha değil mi?
Giyeceğini alacak evden gelince. Bunlar kışlıklar arkadaşlar. Daha ayrıca kıyafet gelecek. Tabureye getir bakayım bana.
E burada değil mi?
He?
Balkona mı?
Uzaklardan yok mu orada?
Burada değil balkon.
Balkona mı? Ver onu. Varsa. Daha yorganlar gelecek. Getir yatak odasına koy. Al şunu eline. Arkadaşlar biz oraya koyalım geliyorum. Ama sen de çıkartıyorsun maşallah bir sürü.
Anne ben
Aşkım tamam da burada hiç yer kalmamış ya.
gelinliğin üstüne koyarım.
Ver.
Veriyorum.
Büyük ver.
Dikkat et. Dikkat.
Sonra geliyor.
Kızım burası nasıl oldu ya? Anam bir ay Rana ve senin bunlar. Ya şu üç poşet Rana'nın, öbürlerinin hepsi senin. Ha. Düzelsin baban orayı. Şu kıyafetleri dolabına koy.
Kıyafetler.
Koyduk arkadaşlar. Ortada hiçbir şey kalmadı.
Bunlar bana olur mu?
Rana'ya sor onları sen.
Tabii de giyiyoruz.
Ay. Şundan da bir parça koymuştum bize de. Akşamleyin beri bekliyor. Yine biz bugün dışarıda denize gittik. Denizde yedik. Sandviç arkadaşlar. Sandviç yedik. Hatta yokmuş da Hasan Bey yardımcı oldu sağ olsun. Ben de hazırladım abla dedi. Hasan Bey götürdü, arkada hazırladı. Hazırlattı ya da hazırladı bilmiyorum da. Hani sandviç sabahtan bitmiş. Herkes almış, bitirmiş. Öyle olunca şey oldu. Arkadaşlar şimdi acık çok abur cubur yedim ya. 10 tane gofret yedim diyorum bile. Vallahi arkadaşlar yemeyeceğim, almayacağım bir daha abur cuburda. Yeter artık ya. Gelen elbisem bile olmayacak sanki. Nereye varacağım böyle ben? Yiye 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 yiye. Neyse, kızımın eşyalarını yerleştirdim. Siz